Merhaba, 5. ünitemizdeyiz arkadaşlar. Ünitemizin konusu muhasebe süreci. Ünite sonundaki hedeflerimiz envanteri anlayabilmek, bilanço düzenleyebilmek, defterlere kayıt yapabilmek, hesaplara kayıt yapabilmek, geçici mizan düzenleyebilmek, dönem sonu envanter işlemlerini kavrayabilmek, kesin mizan dönem sonu bilançosu ve gelir tablosu hazırlayabilmek. Tabi burada şu anda size yeni gelen bazı kavramlar var. Yeni karşılaştırdınız. Bunlarla ilgili konuşacağız ilk önce. Envanter kavramıyla başlayalım. Envanter bir işletmenin varlıklarının ve kaynaklarının tüm kalemlerinin miktarları ve değerleriyle ayrıntılı olarak gösterme işlemi olarak tanımlayabiliriz. Bundan yine bahsedeceğiz. Bir de şu çift taraflı kayıt yöntemi neymiş ona bakalım. Aslında bunu az çok biliyorsunuz önceki ünitelerden. Der ki birden fazla hesap aynı tutarda borçlu iken bir veya birden fazla hesapta alacaklı olmalıdır. Özetle bir işlemi kaydederken ne kadar borç kaydediyorsak o kadar da alacak kaydetmemiz gerektiğini ifade ediyor. Dönem başı envanteri, dönem başı bilançosu. Önce dönem başı envanterinden konuşalım size. Tabi bunu da bilançonun tanımından yola çıkarak yapalım. Bilançoya ne demiştik? Bir işletmenin o anki fotoğrafı. Ne kadar varlığı var kalem kalem, ne kadar kaynağı var kalem kalem. Bunların gösterildiği bir rapor türü. Envanterin tanımını da düşünecek olursak bununla çok alakalı olduğunu anlamış olmalısınız. Açılış bilançosu, dönem başı bilançosu, bunlar aynı kavramlar. Demek ki bu bilançoyu doğru şekilde hazırlayabilmek için envanterin doğru şekilde yapılmış olması lazım. Yani bilançoda kasa 100.000 TL borçlu görünüyorsa, yani kasada 100.000 TL varsa, envanterde de kasada 100.000 TL olduğu görünüyor olması lazım. Dönem başı bilançosu her zaman faaliyetin ilk bilançosu değildir arkadaşlar. İşte şuradaki açıklamada bununla ilgili. Faaliyetine devam eden işletmelerde ayrı bir dönem başı envanteri yapmaya gerek yoktur. Neden? Bu soruya cevap vermek için de bir mali yılın hangi tarihler arasında olduğunu bir hatırlayalım. 1 Ocak ve 31 Aralık arasındaydı. Yani biz bir önceki dönemi 31 Aralık'ta bitirdik ve burada bir dönem sonu envanteri yaptık aslında. Bitirdiğimizde o dönemin son envanteri elimizdeydi veya son bilançosu. O zaman bir sonraki bilançoda, yani bir sonraki dönemin dönem başı bilançosu da bir önceki dönemin dönem sonu envanteri ve dönem sonu bilançosundan etkilenecek demektir. Verileri buradan alabiliriz. Bunun için faaliyet zaten devam ediyorsa dönem başı envanteri yapmaya gerek yoktur diyor.
Envanter 3 kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birinci kısmında işletmenin varlıklarıyla ilgili envanterin yapılması. Yani bilançonun sol tarafı, bilançonun varlıklar kısmı ile ilgili envanterin yapılması. İkinci kısım kaynaklarla ilgili ama hangi kaynaklar? Dışarıdan yabancı kaynaklarla ilgili envanter işlemleri. Kısa vadeli ve uzun vadeli olarak ayırmıştık hatırlarsanız. Üçüncü bölüm ise öz sermaye ile ilgili, yani en altta bizim özümüzden firmaya koyduğumuz şeklinde özetlediğimiz öz kaynaklarla ilgili envanter işlemleri. Aşağıda şöyle bir formülizasyon var. Varlıklar artı alacaklar eşittir borçlar artı öz sermaye diyor. Burayı varlıklar değil de mevcutlar diye düşünelim. Mevcutlar artı alacaklar, çünkü öyle öğrenmiştik. Burada bir yazım hatası olabilir. Eşittir borçlar artı öz sermaye. O zaman biz mevcutlar artı alacakları da varlıklar diye buraya yazabilir miyiz? Yazarız. Borçları da eksi olarak bu tarafa getirebilir miyiz? Getirebiliriz. Dolayısıyla üstteki formülden şu alttakine ulaşabiliyoruz. Şimdi hazırsak bir envanter görelim bakalım. İşte X işletmesinin 01.01.2000 tarihli envanteri. Bakın ne yapmış? Önce varlıklarla ilgili envanterin birinci kısmı. Varlıklarla ilgili envanter çıkarma. Diyor ki kasasında 20.000 TL var. Bunu nasıl belirlemiş? Açmış kasayı saymış. 100 adet 200 TL var. Bu da 20.000 TL eder. Bankalarda toplam 5.000 TL var. Ticari mal olarak da toplam 25.000 TL var. Nereden geliyor bu? A malından 5.000 kilo, kilogram fiyatı 3 TL'den 15.000 TL. B malından 2.000 kilo, kilogram fiyatı 5 TL olmak üzere 10.000 TL. İkisini topladığımızda 25.000'i veriyor. Burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Ticari malların 25.000 lira görünmesinin sebebi şu. Biz A malının 1 kilosunu 3 TL'ye almışız. Yani bu tutar bize olan maliyeti gösteriyor. Yine varlıklar içinde duran varlıklara bakmış bu sefer. Demirbaşları varmış firmanın. Bir yazar kasası, bir bilgisayarı ve bir masası. Bunlar ne? Evet. Maliyeti diyenleri duyar gibiyim. İlgili demirbaşların maliyetlerini yazmış ve 4000 TL'likte duran varlığım demiş, var demiş. Şurada ikinci sütuna dikkat edelim lütfen, tutarla ilgili ikinci sütuna. Dönen varlıkların toplamını kendi içinde buraya yazmış. Yani 20.000 artı 5.000 artı 25.000. Duran varlıkların toplamını da sadece bir kalem olduğu için toplamını buraya yazmış. Peki dönen varlıkla duran varlığın toplamı da bizim tüm varlıklarımızın toplamı değil mi? Doğru. İkisini toplayıp aşağı 54.000 yazmış. Şimdi geçti yabancı kaynaklara.
Yabancı kaynaklarda kısa vadeli borçlar demiş, uzun vadeli borçlar. Neydi bunların ayrımı? Vadesi bir yıldan kısa olan, vadesi bir yıldan uzun olan. Ya da o mali yılın borçları, önümüzdeki mali yılın borçları. Evet, satıcılar diyor. Satıcıya bizim borcumuz olur mu? Olur. Ve borç senetleri diyor. Hazır yeri gelmişken burada bu iki hesap arasındaki farkı hemen konuşalım. Şimdi borç senetleri açık aslında. Benim bir borcum var ve bununla ilgili senet imzalamışım. Peki bu satıcılar ne? Bu borç değil mi hocam? Bu da borç. Kime borcum? Adı üstünde satıcıya. Ben bu satıcıdan ürün almışım. Ancak henüz bununla ilgili yapmam gereken ödemeyi gerçekleştirmemişim. Neden burada duruyor borç senetlerinde değil? Çünkü bu borç senetsiz bir borç. Buna aslında iş hayatında cari çalışma deniyor arkadaşlar. Şimdi ben sürekli ürün aldığım bir benim tedarikçim var. Alıyorum ve üzerine kar payı koyup satıyorum. Şimdi bu tedarikçiyle ben uzun yıllar çalışmışım. Bu tedarikçi benim ondan her aldığım üründe, her borçlanmamda benden senet ister mi? İstemez. Çünkü aramızda artık ticari bir güven oluşmuş. Borcu nasıl takip ederiz? İşte cari bir şekilde takip ederiz. Yani yapılan satış dışında ayrı bir borçlanma senedi oluşturulmuyor. Fakat bu benim borcumun olmadığı anlamına gelir mi? Gelmez. 6000 TL satıcılara borcum var. Topladığımda 11.000 TL toplam kısa vadeli borcum. Bankaya da daha sonra ödenmek üzere, bir sonraki dönemlerde ödenmek üzere vadesi bir yıldan uzun ya da bu mali yıl içinde vadesi henüz gelmeyecek kredi borcum varmış 3000 TL. Topladım 11.000 artı 3000, 14.000 TL'lik yabancı kaynak toplamım var. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. Varlıklarımın toplamını biliyorum 54.000. Yabancı kaynaklarımın toplamını biliyorum 14.000. Ancak sermayemin tutarını bilmiyorum. Tam burada işte yardımıma koşan benim bir kural var. O da nedir? Varlıkların toplamıyla kaynakların toplamının eşit olması gerektiği kuralı. Varlık toplamım neydi? 54. O zaman kaynakların toplamı da 54 olmalı. Peki bunun 14.000'i zaten yabancı kaynaklardan oluşuyorsa kalan 40.000 liralık kısmı da öz sermayedir. Bu işlemden sonra bizden bilançosunu çıkarmamızı istemiş. Bu dönem başı envanteri neticesinde nasıl bir bilanço oluşturulur? Hemen bilançomuzu çiziyoruz. Bildiğimiz T. Varlıklar, kaynaklar yazıyoruz. Hangi işletmenin hangi tarihli bilançosu, bilanço kelimesi de önemli olduğunu başlık olarak attıktan sonra yukarıdaki envanterde gözüken tüm bilgileri bilançoya geçiyoruz. Bunu geçerken aslında burada bilançoda gösterimi yok ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bir önceki dersin sonunda tek düzen hesap planı vardı. Bunları bakın Kullandığımız hesapları da öğrenin demiştim. Bakın, hesap kodu en küçük olan en başta. Aşağı doğru artıyor. Lütfen kontrol edin bunu hesap planını açıp. Yani kasayı en başa yazıyoruz. En küçük hesap kodu olan kasayı en başa yazıyoruz. 100'dür. 20.000 TL. Ve devam ediyor. Hemen bir küçük ipucu da dönen varlıkların hesap kodunun ilk hanesi hep 1'dir. Duran varlıkların yani demirbaşların, bunu da lütfen görün orada. Hesap kodunun ilk hanesi 2'dir. Kısa vadeli borçların 3, uzun vadeli borçların 4, öz kaynakların ise 5 ile başlar. Evet, bilanço hazırlamak aslında şu yukarıdaki envanterdeki bilgileri doğru bir şekilde bilanço için çizdiğimiz T'ye yerleştirmekten ibaret. Hesapların açılması. Şimdi bizim elimizde şöyle bir firma var. Şöyle bir firma var. Bunun bilançosu da var. Bu döneme ait bilançosu ve bu döneme ait bir yevmiye defteri var. Yevmiye defteri neydi? Bütün kayıtların yapıldığı defter. Hani birini biraz içe yazıyorduk, alacak kaydını, birini sol tarafa dayıyorduk. Ama bu defter boş. Sizce mantıklı mı? Değil. Çünkü bilançoda bir şeyler varsa, belli tutarlar, belli kalemler varsa bunların yevmiye defterimizde de olması gerekir. Yevmiye defterine geçmemiz gerekiyor bu kayıtları. İşte bu işleme biz açılış kaydı diyoruz. Yevmiye defteri buna benzer bir şeydi, hatırlayacaksınız. Burada madde no'ları yazıyorduk, tarihi yazıyorduk. Borç kaydedeceğimiz hesapların isimleri, alacak kaydedeceğimiz hesapların isimleri. Borç kaydedeceksek bu sütuna, alacak kaydedeceksek bu sütuna tutarları yazıyorduk. Ve 5 numara dedi açıklama. Ne yaptı? Hemen bilançoda bulunan tutarları aynen daha önce konuştuğumuz kurallara uymak suretiyle yevmiye defterine geçti. İşte borç kaydedeceklerini sol tarafa, alacak kaydedeceklerini biraz daha içe yaslayarak. Şunu da fark etmiş olmamız lazım. Varlıklardaki artışlar borç kaydedileceği için varlıktaki tüm tutarları borç kaydetti. Alacak hesaplarındaki kaynaklarda alacak hesapları borç kaynak hesaplarındaki artışlar ise alacak kaydedileceği için kaynaklardaki bütün hesaplara Alacak kaydetti. Arkadaşlar bundan sonra hep şu terimleri kullanacağım. Varlık hesaplarına aktif hesaplar, kaynak hesaplarına pasif hesaplar diyeceğim. Lütfen bu terimleri kullandığımda aşina olmanızı istiyorum. Ama bu da yetmez. Evet. Yevmiye defterinde yazan her şeyi ne yapıyorduk? Sınıflandırmamız gerektiği için ilgili kaydın büyük defterine geçiyorduk. Yani ne yapacağız? Her hesap için birer T açacağız. Yani büyük defter. Ve bu tutarları ilgili hesaba kaydedeceğiz. Eğer borçsa borç kaydedeceğiz. Eğer alacaksa satıcılar hesabında olduğu gibi alacak kaydedeceğiz. Nerede? Burada. Şu ana kadar yaptığımız işlem yeni mali yılın hazırlığıydı. Yani işletmede bu varlıklar ve bu kaynaklar vardı. Biz ilgili defterlere bunları kaydettik. Peki işletme zaman devam eden bir şey değil mi? İşletme aynı dönem boyunca bir sürü işlem yapmayacak mı? İşte bu işlemlere dönem içi işlemler diyoruz. Tabii ki dönem içi işlemlerin de doğru bir şekilde kaydedilmesi gerekiyor. Buraları okuyunuz arkadaşlar. Örnekle devam edelim. Dönem içi işlemler burada arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsinin çözümüne bakacağız. Çözümünü yaparken ben soruyu tekrar hatırlatacağım size. Dönem içi ilk işlemimiz ne? Satıcılara 4000 TL ödeniyor demiş. Şimdi ilk en azından kaydımızı biraz ayrıntılı anlatmaya çalışayım. Durum şu anda şu. Bizim satıcılara 6000 TL borcumuz var ve kasamızda da 20.000 TL paramız var. İkinci madde der ki satıcılara 4000 TL ödeniyor. Yani ödeniyor dediğine göre ilk bilmemiz gereken şu. Eğer ödemenin nasıl yapıldığı söylenmiyorsa bunu nakit yapıldığını kabul edeceğiz. Yani ne diyorsun hocam? 320 satıcılar hesabında 6000 TL borcum görünüyordu. 4000 TL'sini ödediysem eğer artık 6000 TL borcum yok. 2000 TL borcum var. Bunun kaydını yapacağız. Bir de ben bunu ödediysem kasada da bir değişiklik oldu. Yani kasada artık 20.000 TL yok. 4000 lira eksiği var. Bunun kaydını nasıl yapacağız? Hemen geçelim. Yani 320 satıcılar hesabına ve 100 kasa hesabına kayıtlar yapacağımı anladım. Şimdi arkadaşlar bir kural vardı unutmamamız gereken. Aktif hesaplara ve pasif hesaplara nasıl kayıtlar yapıldı? Ne demiştik? Aktif hesapta Artışlar borca, azalışlar alacağa yazılır. Kasa bir varlık hesabıdır ve aktif bir hesaptır. Tekrarlıyorum. Artışlar borca, alacaklar, azalışlar alacağa yazılıyor. Kasada bir azalış var. Neden azalış var? Çünkü 4000 TL'lik kısmını bu borcun kasadan çıkarıp ödedim. O zaman ne yapmam gerekiyor? Hem kasayı biraz içe doğru yazmam gerekiyor. Hem de tutarı alacak kısmına yazmam gerekiyor. Burası alacak, burası borç kısmıydı. Gelelim aynı yorumu satıcılar için de yapalım. Satıcılar pasif bir hesaptır. 320 satıcılar. Kaynak hesabıdır. Bu hesaplarda artışlar alacağa, azalışlar borca yazılır. Satıcıya olan borcum benim 6000 TL idi. 4000 TL'yi ödeyince azalmadı mı? Azaldı. Demek ki satıcılar hesabında bir azalış var. O zaman borç kaydetmeliyim. Hazır yeri gelmişken bir kuraldan daha bahsedeyim. Önce borç kayıtlarını yapıyoruz arkadaşlar yevmiye defterinde. Önce borç, sonra alacağı kaydediyoruz. Ben burayı tersten anlattım. Anlaşılması daha kolay olsun diye önce şu kaydı anlattım. Ona takılmayın lütfen. Bu gösterim doğru. Şimdi yevmiye defterine bunu yazmak da yetmiyordu. Yevmiye defterine yapılan her şey sınıflandırmak için kayıtları ilgili hesabın büyük defterine geçiyordu. Hemen geçeceğiz. Ne diyeceğiz? Satıcılar eskiden neydi? 6000. Bakın bu hesabı tekrar açmıyorum aslında. Burada bir daha açıyor gibi gösterdiğine bakmayın. Hemen yukarı dönelim. Zaten satıcılar hesabını ben zamanında açmıştım. Geliyorum buna. Buraya 4000 yazıyorum. Yani satıcılar hesabını 4000 TL borçlandırıyorum. Evet. Kasa hesabını da yine yukarıdaki daha önce açtığım kasa hesabını 4000 TL alacaklandırıyorum. Şimdi son görüntü büyük defterde bu. Hemen yorumlayalım. Daha önce şurayı kapatsak 6000 TL borcum vardı. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın 6000, 4000 bunun bakiyesini çizsek ne kaldı deriz? 2000 TL borcum kaldı deriz değil mi? Bundan bunu çıkartırsak 2000 TL alacak bakiyesi verir. Peki aynı şeyi kasa için düşünelim. 20.000 TL vardı daha önce. 4000 liralık bir ödeme yaptıysam 20.000'den 4.000 çıkar, 16.000 borç bakiyesi verir. Gerçekten de kasamda 16.000 TL var. Şimdi devam eden örnekleri size bırakacağım ama bunu da çözelim istiyorum. Çünkü içinde KDV var. Daha sonra size bırakacağım ve sizden canlı derste bununla ilgili anlamadığınız yerleri sormanızı isteyeceğim.
Üçüncü madde ne diyor? 6000 TL ticari mal alınıyor. Bunun karşılığı kasadan ödeniyor. Süper. Bakın arkadaşlar, sorunun başında KDV oranı %10 olduğunu söylemişti. 6000 TL'lik mal alıyorsa biz kasadan 6600 TL ödemeliyiz. Bunu zaten biliyoruz. Hesaplıyor olmamız lazım. KDV hesap formülünü de konuşmuştuk. Ama kısa yol olarak şöyle söyleyeyim size. Hiç formülle uğraşmak istemiyorsanız. 6000 TL'yi KDV'siz tutarı 1,10 ile çarpıyoruz. 1,10 ile. Neden 1,10 ile? Çünkü %10 KDV var. Başına 1 koymamızın sebebi de 6000'i de hesaplamak. 1,10 ile çarparsanız 6000 TL'yi 6600 TL yapar. Ben bir kere bu sorudan şunu anladım. Eğer 6000 TL'lik ticari mal aldıysam ve bunu kasadan ödediysem benim kasamdan 6600 TL para çıktı. KDV'siyle birlikte. Önce bu kaydı yazalım. 6600 TL. Peki ben bu şurayı hadi anlatalım hızlıca. Kasa aktif hesap olduğu için kasadaki azalışlar alacak kaydedilir. Alacak kaydettim. Peki kasadan ben bu 6600 TL'yi niye verdim? Hepsini ticari mal almak için mi? Hayır. Soruyu bir daha okuyun lütfen. 6000 TL'lik ticari mal aldık biz aslında. 6000 TL'si ticari mal bunun. Kalan 600 TL'si neydi? KDV. Arkadaşlar eğer satın alan bizsek, yani maliyete gidere katlanan bizsek indirilecek KDV'yi kullanıyoruz. Şimdilik bunu bir kural olarak bilin ama KDV mahsuplaşması konusunda neden bu hesapların kullanıldığına tekrar değineceğim. Tekrar ediyorum, eğer satın alan bizsek, yani bir maliyete bir gidere katlanan bizsek, o zaman 191 indirilecek KDV hesabını kullanıyoruz. Şimdi indirilecek KDV arttı. İndirilecek KDV aktif bir hesaptır. Aktif hesaptaki artış borç kaydedilir. Harika. 153 ticari mallar. Ticari mallar neredeydi? Aktif taraftaydı değil mi bilançoda? O zaman aktif bir hesaptaki artış 6000 TL'lik ticari malım arttı. Daha önceden yoktu ya da 25.000 TL'lik vardı. 6000 TL'lik daha alınca 31.000 TL'lik ticari malım olması lazım. Dolayısıyla bu artışı da borç kaydediyoruz. Sonraki örneğe gelelim. Kiralanan binanın bedeli 1500 TL ödeniyor. Artı %10 KDV demiş. Kısa yolunu biliyorum.
1500'ü 1,1 ile çarparsam 1650 çıkar. O zaman kasadan kaç para çıkacak? 1650 TL. İndirilecek KDV mevzusunu da yukarıda konuşmuştuk. Kasa aktif hesaptır. İndirilecek KDV aktif hesaptır. Genel yönetim giderleri gider hesabıdır. Gider hesapları için ne demiştik? Aktif hesaplar gibi hareket eder. Yani giderler aktif gibi, gelirler ise pasif hesaplar gibi hareket ederdi. Dolayısıyla bu giderde oluşan artış aktif gibi hareket ettiğine göre artışlar borca yazılır. İndirilecek KDV aktif hesap artış borca yazılır. Kasa aktif hesap, aktif hesapta azalışlar kasadan para çıktığına göre alacağı yazılır. Yine indirilecek KDV'yi kullandık. Neden? Bir önceki örnekte ne demiştim size? Eğer gidere katlanan, ilgili maliyeti gerçekleştiren bizsek bunu 191 indirilecek KDV hesabında takip ediyoruz. Yaptığımız kayıtların tümünü büyük defterlerine geçiyoruz. Burada farklı bir durum var ama bizim daha önce 770 genel yönetim giderleri hesabımız yoktu. O zaman ne yapıyoruz? İlk kaydı gerçekleştirmek için diğer büyük defterlerimizin yanına bir büyük defter daha açıyoruz ve 1500 TL borç kaydediyoruz. Ya aslında yevmiye defterinden büyük deftere geçmek o kadar kolay ki borç kaydettiysem borcuna, alacak kaydettiysem alacağına geçiyorum. Bakın indirilecek KDV'nin 600'lü daha önceden girdim. Bir de 150 buradan girdim borcuna şeklinde devam ediyor. Bir sonraki örneğe de beraber çözelim. Kalanını size bırakın. Der ki yarısı peşin, kalan yarısı veresiye olmak üzere 10.000 TL'lik ticari mal satılmıştır. Şimdi satıyoruz artık arkadaşlar. Bizim katlandığımız giderler ve maliyetler vardı önceki iki örnekte. Şimdi biz bir gelir elde edeceğiz. Şimdi önce şunu bir hesaplamamız gerekiyor. 10.000 TL'lik ticari mal satılmış. Değil mi? Öyle mi yazıyor? Dikkat edelim. Öyle yazmıyor. 10.000 TL'ye ticari mal satılmış. Ne kadarlık kısmının satıldığını söylemiyor. Dolayısıyla ben ticari malın ne kadarının azaldığını bilmiyorum. Bu şu yönden önemli bir ipucu. Demek ki ben bu kayıtta ticari mallara herhangi bir kayıt yapmayacağım. Nedeni de şu, ne kadarlık bir kısmının satıldığını bilmiyorum.
Ben ne kadar gelir elde edildiğini biliyorum. Evet. 10.000 TL'ye satıldı diyor. 10.000 TL'ye satıldı. %10 KDV vardı. KDV'siz tutar 10.000 TL ise bunu %10'la genişletirsek, yani 1,10'la çarparsak 11.000 TL'lik bir ödeme almışım ben vatandaştan. Ödemeyi nasıl almışım? Yarısını peşin, kalan yarısını veresiye. Yarısı peşin çok kolay. Bunu artık yapabilecek düzeyde olduğumuzu düşünüyorum. 11.000'in yarısı peşin, yani 5500 TL'si peşin. Hemen kasaya borç kaydettim. Bir aktif hesaptaki artışı borç kaydediyorduk. Kalan yarısı ise veresiye diyor. Peki burada senetten falan bahsediyor mu? Çekten, senetten bahsetmiyor. Demek ki nasıl biz satıcılarla cari çalışıyorsak bizden ürün alanlarla da cari çalışıyor olabiliriz. Ne demiştik dersin başında? Satıcı senetsiz de bazen bize ürün verir ve biz ona borçlanırız. Aynı şekilde biz de senetsiz, sepetsiz ürünü veririz. Alıcıya cari çalıştığımız için alacaklanırız. İşte bu tip alacakları 120 alıcılar hesabında takip ediyoruz. 120 alıcılar hesabı aktif bir hesaptır. Aktif bir hesaptaki artış borç kaydedilir. Hemen yapıştırdım 5500'ü. Arkadaşlar bakın, bu iki kayıt ödeme ile ilgili kayıttı. Yani yarısını ödedi, yarısını borçlandı. 11.000 lira toplam. Peki aslında benim gerçek satışım ne kadar? Yani ürün aslında kaç paraya satılmıştı? 10.000 liraya satılmıştı. Ben 11.000'i nasıl bulmuştum? 1000 lirada bunun KDV'si var, 11.000 lira ödeyeceksin demiştim. Dolayısıyla bu satışı kaydederken ilgili satışı ve onun KDV'sini ayrı ayrı kaydetmem gerekiyor. Gerçekte satışım benim 10.000 TL. Yurt içi satışlar bir gelir hesabı. Satış yaptığıma göre gelir elde ediyorum. Gelir hesapları nasıl çalışırdı? Pasif hesap gibi. Yani gelir hesaplarındaki artışlar alacağı kaydedilirdi. Şimdi yeni bir KDV hesabıyla tanıştık. 391 hesaplanan KDV. Bu bir kaynak hesabıdır. Zaten 3 ile başlıyor. Buradan da anlayabilirsiniz. Kaynak hesabındaki artış, yeni bir KDV borcumuz oluştu. Alacağı kaydedilir. Özetle KDV ile ilgili şimdilik şunları söyleyeyim. Önümüzdeki derslerde daha ayrıntılı bakacağız. İki tane KDV hesabı tanıdık. Birisi indirilecek KDV, birisi hesaplanan KDV. İndirilecek KDV Biz bir giderde veya masrafta bulunuyorsak kullandığımız KDV hesabı. Hesaplanan KDV ise biz bir gelir elde ediyorsak kullanacağımız KDV hesabı. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devam eden soruları çözünüz lütfen. Ve önümüzdeki derste sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.